Arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte size iki tane ürün göstereceğiz. Ama sonuncu ürün efsane olacak. Evet, birinci ürünümüz gelsin bakalım. Anahtarlık kapibara. Oğlum tüyleri çok yumuşak lan.
Vallahi da yumuşak.
Anahtarlık arkadaşlar böyle. Sonuncusu çok heyecanlı olacak.
Evet.
Hadi size bilmece. Ama emojili artılı. Bak.
Evet. Ne?
Bakın şimdi. Tavşan. Ha, söyleyeyim. Arkadaşlar sonuncu ürünümüz. Ta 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 tam.
Evet.
Arkadaşlar açacağız şimdi. Ben de çok heyecanlıyım.
Ben de.
Açıl lan. Açıl susam açıl.
Birinci kızım.
Açıl susam kapan. <laughs>
Açıl susam açıl.
Açıl kapı açıl.
Açık kapı açık.
Lan oğlum başka YouTuber'lar bunu çok rahat açar. Biz niye rahat aç? Aa, açtım lan.
Aa!
Dur. Gözümüz kapalı açacağız. Dur. Bekle, ben önce labubunun nerede olduğunu. Ha, onun paketteymiş ya. Paket. Arkadaşlar paketi böyle.
Arkadaşlar.
Oo, paketi nasıl bir şeymiş lan?
Oha, o ne lan?
Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Paketini açacağım. İçi çok yumuşak bu arada. Bak.
Gerçek.
Bekle. Labubunun sadece kulağına bakacağım. Nerede olduğuna bakacağım. Makas lazım.
Gözlerini kapat. Lan abi.
Bir dakika, bir dakika. Makas lazım. Arkadaşlar makasımızı aldık. Açacağız arkadaşlar. Oğlum. Oğlum siz her labubu aldığınızda neden bunu istiyorsunuz?
Ben çok istiyorum onu.
Evet.
Double.
Birinci ürünümüz o kadar da şey değildi ama. Oo, açıyoruz şu anda.
Uy.
Ya da gözümüz kapalı açmayalım ya.
Evet ya, sonra elimizi falan keseriz. Ne oluyor lan?
Yok yok şu an. Arkadaşlar.
Kim bağırıyor lan öyle? Aa! Diye.
Böyle bir şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu rengi kızlar aşırı derece şey yapıyor. Bekleyin. Arkadaşlar almayı çok isteyin belki. Abi acayip iyi. Böyle şey. Güzel bir ürün.
Benimkim de kötü bir ürün gibi.
Ve yumuşak. Yumuşak bir de arkadaşlar.
Lan.
Açtık arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.